Marka iletişimi dersimizde geldik onuncu testimiz arkadaşlar. Sorularla öğrenelim. Ee, bu testimizin konu başlığı marka iletişiminin unsurları, yani halkla ilişkiler. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi marka iletişimi unsurları arasında yer almamaktadır arkadaşlar? E seçeneği ilişki yönetimi marka iletişimi unsurları arasında yer almamaktadır arkadaşlar. Marka iletişiminin unsurları olarak halkla ilişkiler, marka iletişimi bütünleşik pazarlama iletişimi kapsamındaki çabalar şeklinde ele alınabilmektedir. Pazarlama, ürün, hizmet, fiyat, dağıtım ve tutundurma unsurlarından oluş-, oluşmaktadır. Tutundurma karmasında ise halkla ilişkiler, reklam, kişisel satış, satış geliştirme, doğrudan pazarlama olarak sıralanan iletişim odaklı faaliyetler yer almaktadır arkadaşlar. Bu faaliyetlere en sonda gördüğünüz en sağdaki satış noktası iletişiminin eklenmesiyle tutundurma karmasının altı uzmanlık alanından oluştuğu söylenebilir arkadaşlar. Soru iki. Halkla ilişkiler genel hatlarıyla kaça ayrılmaktadır? Halkla ilişkiler genel hatlarıyla arkadaşlar ikiye ayrılır. bir. Kurumsal halkla ilişkiler. iki. Pazarlama amaçlı halkla ilişkiler arkadaşlar. Kurumsal halkla ilişkiler faaliyetleri kuruma katkı sağlamak, güveni sağlamak, olumlu imaj algısı oluşturmak, mer-, e, ol-, oluşturmaktır arkadaşlar. Merkezde kurum vardır. Pazarlama amaçlı halkla ilişkilerde ise işletmenin satışlarını arttırmak amacıyla pazarlama stratejileri doğrultusunda pazarlama faaliyetlerini destekleyen halkla ilişkiler çabalarıdır arkadaşlar. Burada ise merkezde ürün vardır arkadaşlar. Neymiş? Halkla ilişkiler ikiye ayrılıyormuş. Kurumsal halkla ilişkiler ve pazarlama halkla ilişkileri arkadaşlar. Pazarlama halkla ilişkileri. Soru üç. Pazarlama halkla ilişkileri kaça ayrılmaktadır arkadaşlar? Bunlar da alt unsurlar, alt başlıklar. Pazarlama halkla ilişkileri arkadaşlar, o da kendi içinde ikiye ayrılır. Görelim. Evet, pazarlama halkla ilişkileri de ürün halkla ilişkileri ve marka halkla ilişkileri olmak üzere ikiye ayrılır. Ürün halkla ilişkileri, ürünün çeşitli iletişim teknikleriyle tanıtılması veya ürüne bir imaj yüklenerek ürün sadakati sağlamak amaçlanmaktadır. Peki ikinci olan marka halkla ilişkilerinde ne var? Üründen çok ürünün konumlandığı markaya farkındalık, bilinirlik sağlamak ve markaya amaçlar doğrultusunda belirlenen çağrışımları yükleyerek sadakat oluşturmaktır arkadaşlar. Demek ki pazarlama halkla ilişkileri ikiye ayrılıyormuş. Ürün halkla ilişkileri ve marka halkla ilişkileri arkadaşlar. Evet.
Soru dört. Nokta nokta işletmenin satışlarını arttırmak amacıyla pazarlama stratejileri, pazarlama stratejileri doğrultusunda pazarlama faaliyetlerini destekleyen halkla ilişkiler çabasıdır. İfadesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelebilir arkadaşlar? Evet, boş bırakılan yere E seçeneği pazarlama amaçlı halkla ilişkiler arkadaşlar gelebilir. Dolduralım. Pazarlama amaçlı halkla ilişkiler işletmenin satışlarını arttırmak amacıyla pazarlama stratejilerini doğrultusunda pazarlama stratejileri doğrultusunda pazarlama faaliyetlerini destekleyen halkla ilişkiler çabasıdır şeklinde arkadaşlar e, cümlemizi kurabiliriz. Evet, pazarlama halkla ilişkileri kurumsal halkla ilişkilerden farklı olarak işletmelerin pazarlama amaçlı halkla ilişkiler çabasına destek vermekte, işletmelerin ürün ya da markalarının satışını arttırmak, sadık müşteri grubu oluşturmak, ürüne, hizmete ya da markaya yönelik olumlu imaj oluşturmak, pazarda lider konumda yer almak gibi bir takım pazarlama amaçlarına, stratejilerine ulaşmasını, e, ulaşmasına odaklanmaktır arkadaşlar. Pazarlama amaçlı halkla ilişkiler, işletmenin satışlarını artırmak amacıyla pazarlama stratejilerini, stratejileri doğrultusunda pazarlama faaliyetlerini destekleyen halkla ilişkiler çabasıdır arkadaşlar. Evet, soru beş. Aşağıdakilerden hangisi pazarlama halkla ilişkilerinin kullanım alanları arasında yer almamaktadır? Pazarlama halkla ilişkilerinin kullanım alanları arasında yer almamaktadır arkadaşlar. Evet, A seçeneği, A şıkkı rakiplerle ilgili doğru olmayan bilgilerin yayılması. Rakiplerle ilgili bilgi, doğru olmayan bilgilerin yayılması pazarlama halkla ilişkilerin kullanım alanları arasında yer almamaktadır arkadaşlar. Peki pazarlama halkla ilişkilerin kullanım alanlarını görelim beraber. Evet, pazarlama halkla ilişkilerinin kullanıldığı alanlar: bir. Şirketi sektörün lideri ve uzmanı olarak konumlandırmak. iki. Müşterilerde şikayete karşı inanç ve güven sağlamak. üç. Yeni ürünleri pazara sunmak. dört. Ürünün hayat eğrisinde olgunlaşmış ya da eskimiş ürünlere yeni mesajlar ve kimlikler kazandırıp pazara yeniden sunmak. beş. Eski ürünleri yeni faydalarla pazara sunmak. altı. Eski ürünlerin yeni kullanım alanlarına değinmek. yedi. İnsanların ürünlerle ilgilenmesini sağlamak. sekiz. Ürün kategorilerine yeni kimlikler kazandırmak. dokuz. Yeni pazarlar araştırmak. on. İkincil pazarlara ulaşmak. on bir. Zayıf pazarlarda itici güç yaratmak. on iki. Reklamların etkinliğini arttırmak.
Hedef kitlelerin reklam mesajlarına ilgilerini çekmek. on dört. Yoğun reklam ortamlarında dikkati markaya ve mesajına yöneltmek. on beş. Reklamlardan önce ürün, hizmet ile ilgili haberler üretmek ve yayınlatmak. on altı. Reklamların haber değeri taşımalarını sağlamak. on yedi. Reklam mesaj, e, reklam mesajlarını, reklam mesajlarını güçlendirecek iddialar yaratmak, üretmek. E, on sekiz. Reklam mesajları için ürünün diğer faydalarından bahsetmek. on dokuz. Ürün hizmetle ilgili hikayeler üretmek. yirmi. Ürün hizmetle ilgili reklam yap-, yapılamayacak yönleri vurgulamak. E, yirmi bir. Televizyonun reklam mesajı ile veremeyeceği yönleri vurgulamak. yirmi iki. Sponsor programlarla izleyici ilişkisini yakalamak. yirmi üç. Kamuoyu liderlerine baskı yapmak. yirmi dört. Reklam, reklamın dışındaki yöntemlerle ürün hakkında bilgiler, bilgilendirmede bulunmak. yirmi beş. Pazardaki mesaj ilgisini test etmek. yirmi altı. Satış geliştirme kampanyalarının etkinliğini güçlendirmek. yirmi yedi. Demografik olarak tanımlanmış hedef kitlelere ulaşmak. yirmi sekiz. Fiziksel olarak bölünmemiş hedef kitlelere ulaşmak. yirmi dokuz. Ürün, hizmetlerin tanımlanmış diğer gruplara tanıt, tanıtımını sağlamak. otuz. Pazarlama programlarını lokal değişimlere göre biçimlendirmek. otuz bir. Marka im-, imajını sponsor programlarla güçlendirmek. otuz iki. Firmanın pazardaki rakiplerinden, rakiplerinden farklı olmasını sağlamak için rekabete, rekabette yaratıcı olmak. otuz üç. Yeni kitle iletişim araçlarını hedef kitleye ulaşmak için oluşturmak. otuz dört. Hedef kitlenin ürün ve firma hakkında olumlu düşüncelerini sağlayacak aktiviteler üretmek. Ve arkadaşlar otuz beş. Pazarda doğacak krizleri en az hasarla önlemek. otuz altı. Pazarlama hedefi, hedeflerine ulaşmayı engelleyebilecek olumsuz gruplarla iletişime geçebilecek yeni kanallar oluşturmak. otuz altı. Kamu çıkarları için kamuoyu oluşturan liderlerle iletişim köprüleri kurmak. otuz sekiz. Pazarda risk altında bulunan ürünler, hizmetleri desteklemek, savunmak. otuz dokuz. Perakende noktalarındaki ziyaretçi sirkülasyonunu arttırmak. kırk. Satışları arttırmak için gerekli pazarlama altyapılarını oluşturmak. kırk bir. Satış gücünü motive etmek. kırk iki. Bayi toplantısı ve perakendeci desteğini sağlamak arkadaşlar.
Bayi, toptancı ve perakendeci desteğini sağlamak. Soru altı. Arşiv reklamlarından yararlanarak arşiv reklamlarından yararlanarak özlem duygusunu kullanma ve böylece medyanın dikkatini çekecek tüketici katılımını sağlamak hangi pazarlama halkla ilişkileri etkinliği kapsamında değerlendirilebilmektedir? Evet, özlem duygusunu kullanıyorsun ve medyanın dikkatini çekiyorsun arkadaşlar. Tüketici katılımı sağlamak hangi pazarlama halkla ilişkileri etkinliği kapsamında değerlendirilir? Evet, doğum günleri ve yıl dönümleri arkadaşlar. Arşivleri karıştırıyorsunuz. Özlem duygusunu harekete geçiriyorsunuz arkadaşlar. Doğum günleri ve yıl dönümleri. Pazarlama halkla ilişkileri çalışmasında amaçları gerçekleştirmek için marka adına düzenlenen çeşitli etkinlikler yer almaktadır. Evet, Tosun. Doğum günleri ve yıl dönümleri markaya bir doğum günü oluşturmak pazarlama halkla ilişkileri taktiğidir. Markanın doğum gününde veya markaya ilişkin önemli olayların yıl dönümlerinden markanın konumlandığı üründe yapılan değişikliklerin, yeniliklerin tanıtımı yapılabilir. Özellikle yaşam eğrisi uzun olan markalarda bu taktik daha etkili olur. Marka doğum günü kutlamalarında arşiv reklamlarından yararlanarak özlem duygusunu kullanma ve böylece medya dikkatini çekerek tüketici katılımını sağlamak mümkündür. Yarışmalar, ödüller, sergiler, özel günler, marka kimliğinin öğelerini tanıtmak, markanın fonksiyonel yapılarını anlatmak için özel gündüz veya gece davetleri yapmak, festivaller, fan kulüpleri, markanın karakter kullanması, sürekli hatlar, basılı yayınlar, C D-ROM, video konferanslar, web siteleri, sinema, film, sosyal sınıf üyelerinin kullanımı, basın kullanımı gibi arkadaşlar. Bunların hepsi sevgili arkadaşlar e, marka adına düzenlenen çeşitli etkinliklerdir. Soru yedi. Ürün kullanımı konusunda bilgi almak ve ürünle ilgili sorunlarını iletmek için kuruma ulaşmak isteyenlerin kullanımına sunulan ücretsiz çağrı merkezleri hangi pazarlama halkla ilişkileri etkinliği kapsamında değerlendirilebilmektedir arkadaşlar? Tabii ki sürekli hatlar arkadaşlar. Sürekli hatlar pazarlama halkla ilişkileri çabasının çabasında amaçları gerçekleştirmek için marka adına düzenlenen çeşitli etkinliklerde etkinlikler yer almaktadır e, diyor Tosun. Ve arkadaşlar sürekli hatlar e, ürün kullanımı konusundaki bilgi almak ve ürünle ilgili sorun, e, sorulu, sorunlarını iletmek için kuruma telefon etmek isteyenlerin kullanımına sunulan ücretsiz telefon hatları müşteri memnuniyeti oluşturarak satış sürekliliği sağlamada ve yeni müşteriler kazanmada etkili bir yöntemdir. Günümüzde birçok firma arayıcı Firma e, arayıcı bilgilerini pazarlama amaçlı kullanmak üzere veri tabanına kaydetmektedir. İngilizce e, call center veya call center olarak yazılır. Inbound gelen bir çağrı merkezi, gelen ürün veya hizmet desteğini veya tüketicilerden gelen bilgi taleplerini yönetmek için bir şirket tarafından işletilir. E, zaten çeşitli etkinlikler yer almaktadır demiştik. Bu etkinlikleri de özetlemiştik az önce. Tekrar özetleyelim isterseniz. Doğum günleri ve yıl dönümleri, yarışmalar, ödüller, sergiler, özel günler, festivaller, fan kulüpleri, markanın karakter kullanması, sürekli hatlar, basılı yayınlar, C D-ROM, video konferanslar, web siteleri, sinema, film, sosyal sınıf ürünlerinin kullanımı ve basının kullanımı arkadaşlar. Soru sekiz. Pazarlama halkla ilişkilerinin pazarlama hedef kitlesi içinde yer alan dağıtım kanalları üyelerine, tedarikçilere ve endüstriyel pazara erişimi sağlamak için öncelikli olarak nokta nokta kullanması gerekmektedir arkadaşlar. Evet, burada nokta noktaya ne, ne gelecek? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Evet, sektörel yayınlar kullanması gerekir arkadaşlar. Yani pazarlama halkla ilişkilerinin pazarlama hedef kitlesi içinde yer alan dağıtım kanalları üyelerine, tedarikçilere ve endüstriyel pazarla, pazara erişimi sağlamak için öncelikli olarak sektörel yayınları kullanması gerekmektedir. Detaylı inceleyelim. Basının kullanımı, kitle iletişim araçlarının yanı sıra pazarlama halkla ilişkilerinin pazarlama hedef kitlesi içinde yer alan dağıtım kanalları üyelerine, tedarikçi ve endüstriyel para, pazara erişim sağlamak için öncelikli olarak sektörel yayın niteliğindeki dergilere ağırlık verilmelidir. Diğer hedef kitlelere erişim için ise amaçlar paralelinde farklı basılı kitleler, kitle iletişim araçlarının hepsi kullanılabilir. En doğrusu, en uygun kombinasyonu yapmaktır. Makaleler, köşe yazıları, grafik ve tablolar, medyada yer alan haberler ve görüş, görüşmeler basının kullanımı kapsamında ele alınabilmektedir arkadaşlar. Ama e, basının kullanımında sektörel yayın niteliğindeki dergilere ağırlık verilmektedir. E, sevgili arkadaşlar, bunları unutmuyoruz. Soru dokuz. Bir markanın özellikle kendi tarihsel geçmişine ilişkin dokümanların yer aldığı faaliyetleri gerçekleştirmesi hangi pazarlama halkla ilişkiler etkinliği kapsamında değerlendirilebilmektedir arkadaşlar? Evet, bir markanın özellikle kendi tarihsel geçmişine ilişkin dokümanların yer aldığı faaliyet arkadaşlar, bu faaliyetin e, gerçekleşmesi sergilerdir arkadaşlar. Sergilerdir. Hangi pazarlama halkla ilişkiler etkinliğidir? Sergiler arkadaşlar.
Sergiler bir markanın özellikle kendi tarihsel geçmişine ilişkin dokümanların yer aldığı sergiler ses getiren bir pazarlama halkla ilişkiler taktiğidir. Örneğin Coca-Cola Dünyası adlı sergi e, Atlanto'da Atlanto'da en çok ziyaret edilen yerlerden biridir. Bu sergide Coca-Cola'nın geçmişine ait tüm dokümanlar yer almaktadır. Mesela, mesela arkadaşlar Stanley e, standını görüyorsunuz. Sergide e, evet tarihsel süreçte dahil olmak üzere dokümanlar, e, birçok şekildeki e, broşürler, e, dergiler burada rahatlıkla e, tüketiciyle buluşturulabiliyor arkadaşlar. Sergiler bu anlamda çok önemli. Ve soru on arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi pazarlama halkla ilişkilerinin kullanım alanları arasında yer almamaktadır? Olumsuz. Yer almamaktadır. Pazarlama halkla ilişkilerinin kullanım alanları arasında yer almayan arkadaşlar hedef kitlelerin gerçek olmayan bilgilerle ürün ve markayı satın almasını teşvik etmek. Yani yalan yanlış bilgilerle bir ürün satıyorsanız arkadaşlar, evet, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Ee, bir kere kandırırsınız müşteriyi ama sonra müşterinin birbirine kulaktan kulağa ya da basına yansıyan kötü propagandayla ne olur arkadaşlar? Markanız yere çakılır. Ee, bu anlamda tabii bir seferlik bir vurgun yapayım diyen birçok kişiler oluyor ama bu da o da sahtekarlık bir yerde. Dolayısıyla pazarlama halkla ilişkilerin kullanım alanlarında hedef kitlelerin gerçek olmayan bilgilerle ürün ve markayı satın almasını teşvik etmek yoktur arkadaşlar. Neler vardır? Az önce saydık zaten kırk iki tane madde. Bunları zaten detaylı olarak saymıştım size. Ee, dilerseniz ekranı e, dondurup bu şekilde tek tek bunları e, tekrar tekrar üstünden geçebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü her bir maddeyi sorabilirler sınavda. Dolayısıyla çalışmanızda, içselleştirmenizde yarar görüyorum. Ve böylece onuncu sorumuzu da bitirdik. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, e, yorum yapmayı, destek olmayı unutmayın. Sevgiler sunuyorum. İyi çalışmalar arkadaşlarım. Hoşça kalın.